Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Petrol ve dolar zengini Arap ülkesinden Flash Türkiye kararı. Tüm dünyaya böyle duyurdular. Değerli izleyenler, yeniden Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan için Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen Cumhurbaşkanlığı göreve başlama törenine katılmak üzere Türkiye'ye gelen Bahreyn Başbakan Yardımcısı Halit bin Abdullah, Bahreyn ile Türkiye arasındaki ilişkilere dair değerlendirmede bulundu. İki ülke arasında on yediden fazla resmi ziyaret gerçekleştiğini kaydeden Halit bin Abdullah, şimdiye kadar gençlik, eğitim, savunma ve sanayi gibi pek çok farklı alanda otuz sekiz anlaşma ve mutabakat zaptı imzalandığını söyledi. Halit bin Abdullah iki ülke arasındaki ticaret hacminin iki bin yirmi ikide önceki yıla göre yüzde altmış altı artarak sekiz yüz seksen üç milyon dolara yükseldiğini aktardı. Halit bin Abdullah, seçim sonuçlarının açıklanmasının ardından Türkiye'nin yeni bir tarihi döneme girmesi ve Türk halkının Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yeni bir Cumhurbaşkanlığı dönemi için güvenmesiyle Bahreyn iki ülke arasındaki ticaret hacmini artırmak üzerinde çalışmak dahil olmak üzere Türkiye ile işbirliği çerçevesinde ayrıcalıklı ilişkileri sürdürmeye istekli ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.